Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Açılımlar kollektif açılımlardır. Size ait olan mesajları almaya niyet ediniz. Kendi bilincinizi geliştirmek ve eğitmek istiyorsanız bizi dinlemeye devam edebilirsiniz. Açılımlarımız bu yöndedir tamamen arkadaşlar. Evet, haydi bakalım sevgili balıklar. Ne durumdasınız arkadaşlar? Wow, the world. Biliyorsunuz kolektifte birçok kişi olduğu için hangi durumdaysanız mesajlarınızı ona göre almaya niyet edin. Birçok kişiden bahsediyoruz çünkü. Tamam mı? Evet. Kartlarımın ciciliği. Sevgili balıklar. The Empress. Ortada imparatoriçe var. Dişi enerjiler ayyuka çıkmış bir şekilde. Evet kıymetli balıklar da diyor ki şöyle bir düzenimizi sağlayan The World, The Sun, güneşle birlikte geldi. Evet, balıklar muazzam bir uyanışın tamamlanışını yaşıyor. Birçok balık burcu için geçerli bu. Birçok balıklar için geçerli. Büyük sancılı bir dönüşümden sonra artık bir güneşin doğduğundan bahseder, hakikatin açığa çıktığından bahseder, kişinin kendini tamamladığından bahseder, bir döngünün bittiğinden bahseder, mutlu bir sondan bahseder. Yani The World artık yani büyük arkanın, yani tarotun büyük kartlarının en sonuncusu kendini tamamlama kartı ve güneş. Hakikat yolunda çok güzel bilgiler geldi. Yani bir şey artık tamamlanmış. Sen bunu her türlü yorumlayabilirsin sevgili balık burcu. Kendi hayatına göre evlenmiş olabilirsin. Beklediğin bir sıkıntılı haber vardır. Güneş doğmuş olabilir. Kendi içinde tamamlandığını hissediyor olabilirsin. Daha net, daha böyle kendine kavuşmuş bir şekilde kendi döneminin artık bazı emekleri verdikten sonra bittiğini, yani oh, tamamladım sonunda, yani tam hissediyorum dediğin, daha böyle hakikate baya baya şey açılmış burada. Üst bilinç. Bayağı üst bilince geçiş yapılmış sanki. Bütün dünyanın, bütün evrenin sesini duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Üst bilinç arkadaşlarım için geçerli. Kılıç Kralı ve Azize kartıyla birlikte zihninizi artık birçok balık burcu arkadaşımız zihnini artık o kadar güzel bir şekilde yönetebilmeye başlamış ki.
Zihin mantıklı bir şekilde çalışırken ona dişi enerji de, yani eril enerjisi sağlıklı, sağlam yerlere oturmuş artık balıklarda. Yani eril zihinde, kalpte dişi enerji, dişi enerjiyle zihni beslemiş bir güzel kalben ve zihnini sevgili balıklar bir güzel sevgiyle ve ilahi katmanla besleyerek kendi nefsini, kendi düşünce tarzını, kendi oluşturma, bakış açısını komple yenileyerek gerçekten objektif bir hale geçiş yapmışlar. Hava elementi ve su elementi, yani artık suyun kendisi olmuş sevgili balıklar. Suda boğulmuyorsunuz artık arkadaşlar. Suyun içinde gerçekten suyun kendisiymiş gibi dans ediyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir haber bu sevgili balıklar. Size gelesiye kadar Başaklar ve İkizler'de gerçekten büyük problemler vardı. Yani şöyle, İkizler Burcu tamam ama Başakları, yani şimdi değişkenleri arka arkaya çektiğim için arkadaşlar, değişken niteliğindeki burçları bizi Başaklar biraz kitlemiş. Ama <laughs> balıklardan başlasaymışız gidermiş ama sizlerle bitirmek güzel değişkenleri. Çünkü gerçekten üst bilinç açılım geldi burada. Evet, devam ediyorum. The Empress, İmparatoriçe ve büyücü kartıyla birlikte artık kendi gücünü muazzam bir şekilde yönetebilen balıklar var burada. Muazzam bir dişi enerji çalıştırıyor. Kadını da erkeği de. Bolluk, bereket içerisinde yağıyor ya, yağıyor resmen. Şu anki durumunuzdan bahsediyoruz bu arada. Olacak şeylerden değil. Ama bugünkü düşünceniz yarınınızı etkiler. Bu konu hakkında da bilgi veriyorum. Tamam mı? Ya bu gerçek bir şeydir arkadaşlar. Zaten fal bakmıyoruz biliyorsunuz. Tamamen gelişimle alakalı bilgiler aktarıyoruz ama önce sizin durumlarınızı söylememiz önemli ki sonrasında neyi geliştirmemiz gerekiyor onu da aktarabilelim diye, tamam mı? Burada dedi ki evet, bolluk bereket içerisinde ve büyücü kartı ile birlikte artık kendi potansiyelini de fark etti, bereketini fark etti. Birçok hakikatten, bütün evrenden, bütün sistemden bilgiler de akıyor birçok arkadaşımıza ve bunu güzel bir şekilde dönüştürüp elinde bollaştırıp dağıtıyor olayı var. Yani çok güzel. Hiçbir şey yapmıyor olsanız bile enerjinizin ve frekansınızın büyük bir ölçüde yükseldiğinden bahseder burada. Ekstra şundan da bahseder. Anne karmalarıyla alakalı yaşamış olduğunuz durumlardan artık bunu fark ederek kurtulduğunuzu ve kendi gücünüzü elinize aldığınızdan, kendi karakterinizi kendinizin şekillendirmeye başlamasıyla alakalı bilgiler de geldi. Ama bazı balıklar hala anneleri tarafından yönetiliyor. Bu konuyla alakalı da dikkat diye uyarı verdi. Devam etti.
Değnek ası ve yeniden başlama. Evet. Belki daha önce bir kadına aşık olmuş ya da birilerine aşık olmuş balıklar varsa, bu konuyla alakalı anneler problem yarattı ise hayata yeniden başlamanız gerektiğine dair ve artık kendi enerjinizi kendinize alıp gerçekten sıfırdan tekrar başlamanıza dair de bilgiler geldi. Birçok arkadaşımın durumu da böyle olabilir. Ve Three of Swords, kalp kırıklığı ve yıldız. Şifalanması gerekiyor dedi. Şöyle bir senaryo da var. Şimdi üst bilinç yorumu tamamdır. Kalbi kırık olanların artık şifa dönemi geldiğinden üst bilinç arkadaşlarıma yaptık. Bir de ekstra normal dünyevi düzlemde bir yorum yapalım şu anki durumunuzla alakalı. Evet, bir tamamlanma yaşamak istediğinizden bahseder. Anne ya da baba bir sevdiğiniz kişiyle alakalı ailede bir problem yaşandığını ve bu problemlerden kaynaklı kalbinizin kırıldığını ve artık ayağa kalkıp yeniden başlamanız gerektiğini ve enerjinizi kendinize toplamanız gerektiğini fark ederek kendinizi şifalandırmaya başladığınız bir süre zarfına da girdiğinden bahseder. Bu yaşadığınız şey arkadaşlar şu an hangi durumsa ona göre alınız kendinizin. Peki asıl benim merak ettiğim, bizim ne yapmamız gerekiyor sevgili balıklar? Güzel. Burada kendini toplama ya da bir annelik durumuyla alakalı yaşadığınız hezeyan, üzüntü de olabilir. Yani hayatta her şey oluyor. Senaryonuza göre kendiniz alınız. Biliyorsunuz tamamen size ait olanlar bireysel danışmanlıklarda çıkıyor. Ya da kendi anaçlığınız konusunda büyük acı çekmiş olabilirsiniz. Babaçlığınız ya da anaçlığınız konusunda. Bununla alakalı komple bir şifaya gitmeniz gerektiği, çok zor bir dönemden geçtiğinizi, sanki büyülenmiş gibi bir şeyin içerisinde olup da bir türlü çıkamadığınızdan da bahseder. Ama artık şöyle bir gözünüzü açıp nefes almaya başladığınız ve başlamanız gerektiğine dair kendi kararınızı kendinizin verdiğiniz bir süreye girdiğinize, zaman zarfına girdiğinizden de bahseder. Peki ne yapmanız gerekiyor sevgili balıklar? Wow. Evet. Şimdi kartlarım gözüküyor. Evet, kıymetli balıkların yapması gereken şey arkadaşlar güç ve kader çarkı. Öncelikli olarak gücünüzü kötüye kullanmayı bırakmanız gerekiyor. Koşulsuz güç kullanmaya geçebilmeniz lazım. Yani bu ne demek şimdi?
Bu şu demek. Önce kişinin kendini fethetmesi demek. Tamam mı? Kendi ilkel yanını eğitmesi demek. Bununla alakalı artık direksiyona geçmen lazım. Seni zorlayan ve yokuşa süren her ne var ise lütfen orayı artık eğit dedi. Net bir şekilde eğitim vermeniz gerekiyor. Gücümü kötüye kullanmaktan Allah'a sığınırım duasını edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da kendime zulmetmeyi bırakıyorum demeye devam edebilirsiniz. İkinci yorumu şöyledir. Saf güce ulaşasıya kadar bak anca kaderin kapısını, anahtarını saf güç, eğitilmiş, nefsinin eğitilmiş o hissettiğiniz alan vardır. Yani bunu hepiniz hissetmişsinizdir. Saf ve temiz bir halle çıkar. İlkel yan artık konuşmaz da ruh sesi, öz sesi konuşur. Yani burayla hareket edip bir cümle kurmanız gerektiğinden ya da kaderinizi yönlendirmeniz gerektiğine dair bilgiler geldi. Her konuda. Devam etti aşk, aşk kartı ve aşıklar kartı. Balıklar aşıktı. Yahut aşkın kendisini yaşıyordu. Yani bu her babda olabilir. İlişkisel olabilir. Hayata bakış açısında olabilir. Ya da işte ebeveynlerine karşı, evlatlarına karşı olabilir. Dedi ki sevgiyle coşman gerekiyor. Yani sevgiyle içerideki birlik enerjini tamamlaman gerekiyor dedi. Ve aşka inanmanız gerekiyor. Olabiliteye inanmanız gerekiyor. Olumlu enerjilerinizi yükseltmeniz, daha çok olumluları yükseltmeniz gerekiyor sevgi enerjisiyle. Çünkü sen su elementisin. Ve ermiş kartına da bir nevi tekamül eder. Yani yüksek benliğine ve ruhuna bağlı bir burç olduğu için balıklar arkadaşlar, tamam mı? Özellikle sevgi kanalına bağlı kalmanız ve kendi içinizdeki birliği sağlamanız gerekiyor. Tamam mı? Birlik ne zaman bozulur o zaman sıkıntı yaşarsın. Ama birlik tek bir yerde kalırsın, birlik enerjisinde kalırsın. O zaman muazzam bir derecede hakikat kısmında huzurlu bir şekilde ilerlersin dedi. Aşka inanç tazelemesi gereken sevgili balıklar da var bu arada. Özellikle onlara inandı. Evet var diyor. Ve sen bunun var olduğunu biliyorsun diyor. Ve hali hazırda mesela hala bekleyip de hayatında biri olmayan ruhunda birini hisseden arkadaşlarım için varsa öyle arkadaşlarımız. Burada onlar için de dedi ki lütfen aşkı hayallerinde güzellikle yaşa dedi. Nereden bileceksin belki bir gün dünyaya tezahür eder. Tamam mı? The Hermit ve Adalet kartı. Ermiş ve Adalet kartı. Evet. Kendi ışığını bulsun ve lütfen adil olsun dedi. Arkadaşlar çok sağlam bir uyarı geldi burada. Kefeleri dengelemeniz gerekiyor dedi. Yani çok önemli. İçine dönmesi gerekiyor balıkların. Zaten iç sesini dinleyerek burada adil olmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. İki büyük kart geldi burada.
Bazı kişileri yargıladıysanız eğer objektifliğe geçip işin aslını çözebilmeniz gerektiğine dair bir mesaj geldi. Belki isyana gitmiş olabilirsiniz bazı konularda. Bu konuyla alakalı kendinden özür dilemen gerekiyor. Sevgili Balık Burcu. Eğer sana bir adaletsizlik ve haksızlık yapıldıysa yine kendi öz sesine, iç sesine dönerek bütün olayları üstten hakikatiyle aslında görebilecek yeteneğe sahipken kendi kendinin enerjini kapataraktan kendi kendine perde oluşturmayı bırakman gerekiyor dedi. Ekstra yaşam enerjisi, Two of Wands, seçim. Yani elinizde bir seçenek varken dedi ki yani yaşam enerjisini kuvvetlendirmen gerekiyor. Yani bir karar aşamasında olan arkadaşlarımız varsa öncelikli olarak kendi yaşam enerjisini eline alması gerekiyor dedi. Ve kendini seçmesi gerekiyor dedi. Arkadaşlar bakın, bu hep böyledir. Bir karar vereceğiniz zaman önce dönüp kendinizi seçmeniz gerekiyor. Yani şöyle, karşıya bir cevap vermeden ya da bir şey belirtmeden kendine döneceksin. Kendini bir halledeceksin. Karşısı ne yapıyor düşüncesini bırakmanız gerekecek. Yani karşıya enerjiyi daha çok verirseniz eğer kendi enerjinizden çok büyük ölçüde vermiş oluyorsunuz. Bu sefer gücünü kötüye kullanmış oluyorsun. Ama onu diyor ki sana lütfen ama lütfen önce kendine bir dön bak. Ondan sonra zamanı geldiğinde kendi kendine haşrolduğunda zaten diyor cevapları zaten biliyorsun. Bu cevapları, sağlıklı cevapları aldıktan sonra yoluna devam et diyor. Ne zaman böyle bir durum yaşasan artık nasıl bir durum yaşıyorsunuz onu siz biliyorsunuz. Önce dedi ki karşı enerjiyi değil bir kendine dön. Bir kendine dön, sağlıklı bir kararı ondan sonra dedi ver. Ağzından çıkacak olan lafı, yapacağın herhangi bir yargı olur, yorum olur, duygu durumudur, düşüncesidir vesaire. Önce bir kendisine dönüp yaşam enerjisini yükseltsin. Frekansı yükseldikten sonra yapacaksa bir yorum yapsın. Yapacağı yorumlara da dikkat etsin dedi. Peki araba kartı ve asılmış adam. Evet, ikilik enerjisi var. Bunu zaten söyledik. Adaletin terazisini sağlam tutmanız gerekecek arkadaşlar. Burada size de adaletsizlik yapıldığı gözüküyor olabilir. Bakın arkadaşlar şöyle bir durum var sevgili balıklar.
Bizi mi bulur ya da böyle şeyler gibisinden sorular soruyorsanız bu soruları kaldırın lütfen. Yani bunları da bir araştırırsanız aslında bu hayatı bir nevi kendinize kendiniz çekiyorsunuz. Yani bakın siz bunları bilebilecek, bunları anlayabilecek potansiyelde insanlarsınız. O yüzden lütfen kendinize gelin sevgili balıklar. Herkesin bir tekamül yolu var. Acı da olsa tatlı da olsa o tekamül yolundan geçmesi gerekiyor. Ve ruhlar bunu seçerek geliyor. O yüzden hatırlayın diyoruz. Bir sürü olasılık içerisinde atıyorum senin seçebileceğin durumlarda pozitifi seçebil diye uğraşıyoruz mesela. Ama doğumdan gelen sıkıntılı şeyler olur ya da nasıl söyleyeyim? Sen müdahale edemezsin buna, tamam mı? Ama bundan sonrası için gayet güzel bir şekilde yönlendirebilirsin mesela. Tamam mı? Yani burada cefa çektiği gözüküyor sevgili balıkların. Eğer dedi ki kendi içinde birlik enerjisine geçip kanat takıp uçamazsa kendine diyor daha fazla cefa çektiren bir duruma geçer. Yani boşu boşuna kendine cefa çektirmesin. Yani miraca uçarken, yani kendi içinde karanlık aydınlık, eril ve dişil dengesini yapamadığı için kendi kendine cefa çektiriyor dedi. Burada yapmanız gereken şey Ace of Swords. Paslarınızdan arınmanız gerekiyor. Özellikle hak konusunda. Evet sevgili balıklar, hava elementi ve su elementi çok fazla çalıştırıyorsunuz. Özellikle hava elementi çok fazla çalıştırıyorsunuz. Zihin çok fazla çalışıyor. Az önce akıl baliliği olarak geldi ama bir tık da çok keskin olarak geliyor olabilir burada. Hak sorgulayıcısı olarak gelebilir. Ama dedi ki sen önce kendi pasından arın, ondan sonra hakkı dedi görürsün zaten. Paslarınızdan arınmanız lazım. Arkadaşlar, balıklar, evet burada net bir şekilde uyarı verdi size. Peki son olarak Mevlana'dan 3 tane kart alalım. Bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte dedi. Maddeye çok takılı kalmışlar. Bahçeyim emsali görülmemiş, ruh eşleri kartları var. Kendi içinizdeki eril ve dişil enerji kartıyla birlikte de geldi. Çok güzel. Dünya hayatına şimdi şöyle bir durum var. Sevgili balık burçlarında çok fazla ruh aleminde dolaştılarsa artık dünya hayatında da kendi içindeki eril ve dişil yanlarını birleştirebilme zamanının geldiğini, çok dünyada kalan arkadaşlarım varsa da ruh boyutunda artık kendi içindeki eril ve dişil zamanı birleştirmesi, zaten bu birlik enerjisi kendi içinizdeki erilin ve dişilin ve ayrıca anne ve babanın şifalanması ve böylelikle kendi içinizdeki eril zihin, yani dişi kalp enerjinizin birleşerek el ele tutuşup göğe yükselmesi gerektiğine dair mesajlar geldi. Allah bilginin kapısını araya açar, o da baldan evini yapar. Birlikten kuvvet doğar mesajıyla birlikte geldi. Balıklar hazır olun arkadaşlar, yani bölünmemeniz gerekiyor. Tamam mı yoldaşlarım? Bakın çok önemli mesajlar geldi. Bölünmemeniz lazım. Artık şu içinizdeki hem dişi hem eril yanını birleştirmeniz gerekiyor. Tamam mı? Haydi bakalım. Şifa olsun sevgili balıklar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da kişisel gelişim açılımları, canlı yayınları yapıyoruz arkadaşlar. Instagram takibi önemlidir eğer oradaki canlı yayınlara katılmak istiyor iseniz. Daha önceki Reels'larda da kayıtlı canlı yayınlarımız var. Onları da tekrar izleyebilirsiniz ve oynatma listelerinde su elementleri içerisinde balık burçlarının bütün videolarını dinleyebilirsiniz arkadaşlarım. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlar.